Tanı kitlerinin üretimi ile ilgili bir ham madde geliştirme projesi. Tanı kitlerinde yaygınlıkla kullanılan ham maddelerin üretiminde hayvan hücreleri veya hayvansal ürünler kullanılıyor. Şirketimde geliştireceğim ürünle hayvansal ürün kullanım ihtiyacı kalmıyor. Ve aynı zamanda plastik kullanımı da azalıyor. Dolayısıyla çok daha çevreci, insanlara hizmet ederken hayvanlara da çevreye de çok daha saygılı olan bir ürün haline gelecek ürünüm ortaya çıktığı zaman. Sağlık sektörüyle ilgili bir proje. Afinite peptitler. Biraz teknik bir isim. Önce fikri buldum. Ondan sonra bir fikrim olduğunu duyan hocalarım bana dedi ki Özlem bak böyle bir şey var, İnovasyonda Kadın diye bir yarışma var, tam senlik. Ben de onların tavsiyesine uyarak başvurdum. Kamp sürecinde zaten çok nitelikli bir eğitim aldık. Hani şirket kurma sürecinde neler yapmamız gerektiği, devlet teşviklerinden nasıl yararlanmamız gerektiğinden, projemizi nasıl planlamamızı, şirketimizi nasıl planlamamız gerektiğine kadar çok detaylı bir şekilde bilgi verdiler. TÜBİTAK B I G programına, bin beş yüz on iki programına başvurdum. Yazdığım proje kabul oldu. Hızlı bir şekilde zaten şirket kurma süreci gerekiyor. Şirketimin adı Diagno Biyoteknoloji oldu. Şirketi kurduktan sonra Kadem'le ve inovasyonda kadın mentörlerimizle de bağlantım devam etti. Kadın ve Demokrasi Derneği'ni aslında İnovasyonda Kadın e, projesiyle beraber öğrendim. İyi fikirlere, doğru işlere destek olmak konusunda Kadem güzel adımlar atıyor. Bunu gördüğüm için çok mutlu oldum. İyi ki tanımışım, iyi ki gelmişim çünkü çok şey öğrendim. İnovasyonda Kadın başvurusunu yaptıktan sonra bir anda her şey hızlandı. Kendimi şirket sahibi olarak buldum. Doğru girişimcilik fikirleri çok güzel destekleniyor. Ben bunun birinci elden şahidiyim. Yeter ki insan fikrine inansın, çalışmaya gönüllü olsun, arkasından koşmaya gönüllü olsun. Destek olacak çok kişi bulunuyor, çok kurum bulunuyor. Kadem de bunlardan önemlilerden bir tanesi.